Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'amu miskin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, aziz dinleyenlerim, bildiğiniz gibi İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatü'l Kur'an isimli muhteşem eserinden birlikte ders yapmaya çalışıyoruz. Bu eser gerçekten her bir Müslüman kardeşimizin anlasa da anlamasa da evinde bulundurma ihtiyacını hissetmesi gereken bir eserdir. Elhamdülillah Yüce Rabbimizin lütfuyla bu güzel eseri bu memleketin evlatları olarak bizler, Bekir Topaloğlu, rahmetli Bekir Topaloğlu hocam, rahmetli babam, aynı zamanda hocam Ahmet Vanlıoğlu Hoca Efendi ve kalabalık bir ilim heyetiyle önce Arapça neşrettik. on sekiz cilt halinde bu eserin Arapçasını neşretmek, neşrine hizmet edebilmek İmam Ebu Hanife ve İmam Maturidi Araştırma Vakfı'na nasip oldu. Sonrasında Ensar Vakfımız ve Ensar Vakfımızın değerli hizmetkarı Hüseyin Kader kardeşimizin ve Bekir hocamızın rahmetlinin gayretleriyle yine aynı şekilde her bir cildi Türkçe'ye tercüme edilerek insanımızın rahat bir şekilde anlama istifadesine sunuldu. Elhamdülillah Arapçayı anlayanlar Arapçasını, Türkçesini anlayanlar Türkçesini okumak suretiyle ne kadarını anlayabilir, ne kadarını kavrayabilirse bu kitabın içine girmeye çalışmalı. Çünkü bizler İslam coğrafyasında yaşayan Müslümanlar olarak amelde Hanefi mezhebini benimsemiş, itikatta Maturidi ölçülerine göre inanan kişiler olarak bu esere canlılık katmalı ve bu eserin coğrafyaya yayılmasını sağlamalıyız. Osmanlı coğrafyasının pek çok bölgesindeki kütüphanede İmam Maturidi Hazretleri'nin Tevilatü'l Kur'an isimli tefsirinin el yazmaları mevcuttur. Daha önce de belki sizlerle paylaştım. Bu coğrafya içinde hatta İmam Maturidi Hazretleri'nin kendisinin yaşadığı, doğduğu, vefat ettiği o bölgelerde de mevcuttur. Benim en çok hoşuma giden hususlardan birisi bu eseri şeyde Ege adalarımızdan birisi olan Rodos Kütüphanesi'nde görmüş olma bahtiyarlığımdır. Rodos Kütüphanesi demek ki bizim coğrafyamızın her noktasına Maturidi fikriyatı erişmiş. Rodos Kütüphanesi'nde de el yazması olarak Tevilatül Kur'an'ı görmek nasip oldu. Değerli dostlarım, bildiğiniz gibi Ramazan-ı Şerif'te başladığımız bir ders halkamız var. Bu ders halkamızda da Ramazan münasebeti ile oruç ayetlerini okuyorduk. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayeti kerimeyi tamamladık. Bugün itibariyle Allah Celle Celaluhu nasip ederse yüz seksen dördüncü ayeti kerimenin son kısımları toparlama bölümlerindeyiz. Tabi her dersimizin başında sanki dersimizi ilk defa dinliyormuşçasına dostlarımıza bir hususu hatırlatmayı kendime vazife kabul ediyorum. Maturidi Hazretleri kitabına başlarken tefsir nedir, tevil nedir ona bir temasta bulunuyor ve buyuruyor ki tefsir, yani Kur'an'ı açıklama, Kur'an-ı Kerim'i lazım olan bilgiler çerçevesinde tabiri caizse tartışılmayacak olan açılmalı, açıklamaları sahabenin yaptığı açıklamalardır. Çünkü sahabe Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yaparken şu özelliklere sahiptir. Sahabe vahyin gelişini bilir. Zaten birinci cümle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraberdir. Vahyin gelişini bilir, nerede geldiğine vakıftır, niçin, kim hakkında geldiğine de o bilgilere de vakıftır. Dolayısıyla tefsir denildiğinde tefsir işi sahabeye aittir. Peki geri kalanlar ne yapar? Geri kalan alimler ise sahabenin dışında alimlerin yaptıkları ise tevildir, yani yorumlardır. Kur'an-ı Kerim böyle de, bu ayet böyle de anlaşılabilir. Yani yine Kur'an ve sünnet bilgisi ışığında bu ayeti kerime böyle de anladı, anlaşılabilir. Hani dirayet tefsiri diyoruz ya, ki bu işin de öncüsü kabul edilen İmam Zemahşeri dile olan vukufu ile, hakimiyetiyle orada yorumlar yapıyor. İşte Maturidi Hazretleri buyuruyor ki eğer bir tefsir varsa o sahabenindir. Yorum dediğimiz kısım ise fakihlerin ve alimlerin yapacağı iştir. Biz de yüz seksen dördüncü ayeti kerimenin daha önce de birkaç cümle ile ifade edilen son kelimelerini izah ederek bu ayeti kerimeyi inşallah tamamlayacağız.
Şimdi söz şöyle başlıyor. Ve kavluhu teala. Allahu Zülcelal'in şu sözünü, şu ayeti kerimedeki şu parçasını, şu sözünü bir kez daha ele alacak olursak nedir o? Ve alellezine yutikunehu. Orucu tutmaya güç yetmeyenler üzerine vardır. Orucu tutmaya güç yetiremeyenler üzerine vardır. Daha önce ifade etmiştik. Buradaki yutikune kelimesi etaka, yutiku kökünden geliyor ve if'al babından. Buradaki if'al babının hemzesi olan hemze nefi ve izale için. Yani kelime normalde güç yetirmek anlamına geliyor. Taka, hani ayeti kerimede geçiyor ya, Rabbena ve la tuhammilna ma la taka, la takate lena bih. Ya Rabbi taşıyamayacağımız yükü bize vurma. Orada la var. Burada halbuki la yok. Nereden olumsuzluk, güç yetirememe anlamını çıkarıyoruz? İf'al babının hemzesinden. Ef'alenin hemzesi var derler diye hani ef'alenin hemzesinden yedi mana kast olur diye başlayan bir e, böyle nakarat öğretmişti bize. Hadis aşığı, peygamber aşığı, sevgili rahmetli Hasbi hocamız böyle bir nakarat öğretmiş idi bize. İşte onun bir parçası nefi ve izale anlamı var if'al babında. Buradaki kelimeden hareketle oruç tutmaya o hu savma gidiyor. Orucu tutmaya güç yetiremeyenler üzerine vardır ne? Fidyetun, fidye. Fidyetun ta'am miskin. Şimdi diyor ki İmam Maturidi Hazretleri, daha önce ben bu konuyu izah ettim ama bir daha söyleyeyim diyor. Veya öğrencileri İmam Maturidi Hazretlerine dediler ki, geride anlattınız ama bir bölümü sanki kaçırdık, bir daha izah eder misiniz dediler. O da tekrar, ha şu söze gelince diyor, sizin sorduğunuz şu sorunun cevabı nedir? Kara'e ba'duhum. Bazıları alimlerden bazısı, Efendimiz'den gelen bir rivayet olduğunu söylemiş idik. Okudu bu kelimeyi. Nasıl okudu? Ve alellezine yutavvikunehu ve alellezine yutavvikunehu şeklinde okudular. Peki ne olur o zaman manası? Femanahu. O zaman bunun manası yükellifunehu, yükellifunehu, o oruca güç yetiremezler. Oruca güç yetiremeyenler var ya.
Halbuki daha önce if'al babından geldiğinde de güç yetiremeyenler, gücü yetmeyenlerden bahsediyorduk. Şimdi ise güç yetiremeyenler, yani güç yetiremeyenler anlamında okumuştur diyor. İşte bu güç yetiremezler, güç yet, gücü yetmeyenlerden öteye bazıları da وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطَوِّقُونَهُ, ona güç yetiremeyenler, güç yetiremeyenler sözünü ne yaptı? Bazıları demiş ki la yutikunehu, buna güç yetirme imkanları yoktur. Buna güçleri yoktur diye izah etmiş. Güç yetiremezler diye söylemiş. Peki bunu söyledi birisi. Birisinin bunu söylediğini rivayet ettiğine göre şaz bir kıraat, kıraatlerin içinde en azından aşere grubunda ve takrip grubunda yok. Ama İbn Abbas'tan gelen sahih rivayette gelen bir rivayet ama kıraat içinde yok. Yani bu bilgi tamamen yok değil, kıraat bilgisi içinde yer almamış, hiçbir imamın okumadığı bir kıraat. Diyor ki İmam Maturidi Hazretleri, lakin hâzâ lâ yuhtemelu. Fakat diyor böyle bir yorum olmaz. Bu ihtimal dahilinde değildir. İhtimal dahilinde değildir. Ne demek? Yani la yutavvikunehu şeklinde bir rivayet olsa bile onun anlamı olan onlar güç yetiremezler manası burada kullanılmaz diyor. Ve delike, peki neden böyle bir şeye, böyle bir yoruma gidiyoruz? Neden böyle bir şey var? Enne, ennehu kal. Zira Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Ve en tasumu hayrul lekum. Sizin oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Oruç tutmaya gücü yetiremeyecek olan, oruç tutmaya gücü yetmeyecek olan, oruç tutmaya güç yetiremeyecek olan kişilere Allah Celle Celaluhu oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyurur muydu? E buyurmazdı. Madem ki buyurmazdı, bu ayetin ve en tasumu hayrul leküm kısmı delle delalet etmiştir ki enne kavlehu la yutikunehu la yuhtemelu. Burada la yutikune, oruca güç yetiremezler diye bir mana vermek ihtimal dahilinde olamaz. İhtimal dahiline girmez. Peki. Şimdi başka rivayetler de diyor başka yerden önüne gelebilir. Şimdi o hani zihnine yatmayan konulara geliyor. Beğendiği konular varsa nispeten hani bu da kabul edilebilir. İşte ve yuhtemelu diyerek bize anlatır. Eğer zihnine oturmayan bir yorumsa la yuhtemelu diyerek dışa bırakır.
Daha zayıf gördüğü bir yaklaşım var ise diyelim kendine göre kıyle ifadesiyle, yani böyle de denildi, biz bunu da duyduk dercesine şimdi bunu bizim önümüze getiriyor. Diyor ki ve kıyle, şöyle de denildi. Ne demişler? Kâne evvele mâ nezele es-savmu. Kâne evvele mâ nezele es-savmu. İlk gelen oruç konusunda, orucun ilk geliş vakitlerinde kâne men şâ'e sâme ve men şâ'e men şâ'e eftara. Dileyen oruç tutuyordu, dileyen iftar ediyordu ve et'ame miskinen külle yevmin. Hani bir miskini, bir ihtiyaç sahibini de her gün doyuruyordu. Böyle bir şey vardı. Hani orucun aşaması vardı ya, bu hani geride geçenleri de diyor ben size tekrar hatırlatayım. İşte böyle de denildi. Felemma nezele şehru Ramazan. Şehru Ramazan yani yüz seksen beşinci ayeti kerime inince neseha ma kâne kablehu ammen yutikus savme. Kendinden önce gelen, kendinden önce gelen ayeti şeyleri, hususları ne yaptı? Nesh etti. Neseha ma kâne kablehu, kendinden önce gelen uygulamayı neshetti. Ammen yutikus savme, oruç tutmaya gücü yetenler noktasında kendinden önce gelen uygulamayı neshetti. Adamcağızın oruç tutmaya gücü yetiyordu ama canı istemediği için oruç tutmuyordu. Fidye ödemek suretiyle orucun yerini karşılıyordu. Ama Şehr-ü Ramazan ayeti kerimesi gelince, bu ifadeyle başlayan ayeti kerime gelince ne yaptı bu ayet? O kendinden önceki uygulamayı neshetti. Oruç tutmaya gücü yeten de fidye vermek yerine oruç tutmaya başladı. Ve ethbete ruhsata. Ha, bu ayet Şehr-ü Ramazan ayeti ruhsatı da yerleştirdi. Limen la yutiku, oruç tutmaya gücü yetmeyene de ruhsatı sabit kıldı. Senin oruç tutmaya gücün varsa ey kardeşim dedi, sen oruç tutacaksın, fidye vermekle kurtulamazsın. Ama ey hasta kardeşim veya yolcu kardeşim veya hamile olan kardeşim veya emziren kardeşim, senin bu mazeretlerin ruhsat kapsamına alındı, sen de oruç tutmazsın denildi, tutmayabilirsin. Ve ethbete ruhsata, ruhsatı sabit kıldı. Limen la yutiku, oruç tutmaya gücü yetmeyenler için.
Ne gibi, kimdir oruç tutmaya gücü yetmeyen? Min nahvi şeyh fani, fani şeyh. Yani artık yolculuk aşamasına gelmiş, takatini yitirmiş, bedeni bir kısım hususiyetlerini yitirmiş olan Şeyh-i Fani, yaşlı kişiyi Şeyh-i Fani diye tarif ederler. Vel hubla, hamile kişi, hanımefendi. Vel murdi, emziren hanımefendi. Ne zaman? İzâ khâfet alâ veledihâ. Çocuğunun bir sıkıntı çekeceğini, o yavrunun telef olmasından dolayı bir telef olması endişesini duyuyorsa ona da oruç yeme hakkı verildi. Geçen dersimizde bu konuyla ilgili daha önceki yani ilk derslerimizde şunu ifade etmiştik. Böyle bir durumda olan ve çalışan, gerçekten yaptığı iş çok ağır ise, yani ve o işi yapma zorunluluğu da var ise, illa yaşadığımız hayatta hamile olmasına veya süt emzirmesine gerek yok. Bazı iş kolları var ki o iş kollarında çalışan kardeşlerimizin oruç tutmaları onlar için hayat memat meselesi oluyor. Vücut müthiş bir şekilde su kaybediyor. O su kaybeden vücudu diri hale getirebilmek için suya ihtiyaç var. E on altı saat oruç tutar, on altı saat hiç su içmezse bu kardeşimiz ne yapmak zorunda kalacak? Bedenini telef edecek. Bedenini korkut, bedeninin telef olma tehlikesini yaşayacak. Onun durumunu şöyle ifade etmiştik. Bulunduğu bölgedeki müftüye, fetva makamına müracaat etsin. Kişiye özel olacak hususları o müftü efendi en uygun şekilde değerlendirerek kardeşimize rehberlik edecektir inşallah demiştik. Şimdi peki bir başka nokta gelecek. Bazı kimseler oruç tutamıyorlar ama orucu kaza etmeye de güçleri yoksa ne yapacağız? Diyor ki tümmel aslu fi hâdâ. Yine bu meselede kural, temel prensip nedir? Enne men aceze an kadaihi, orucu kaza etmeye aciz olan kimselere gelince, bir kimse orucu kaza etmekten aciz ise, sonradan kaza etmesi mümkün değilse, cu'ile lehu el hurucu bil fidai bi aczihi an ibtidaihi. Onun için fidye vermek suretiyle başlangıçtaki acziyeti sebebiyle sonunda oruç sorumluluğundan kurtulma hakkı verilmiştir. Yani Şeyh-i Fani, işte fetva soruyorlar size de bize de, dinleyen kardeşlerim artık konuya vakıf olan insanlar. Diyor ki babam çok hasta, oruç tutması mümkün değil. Ne yapacağız? E onun gününe gün oruç fidyesini verin. Allah Celle Celaluhu dün oruç tutarak onu oruçlu kabul ediyordu. Bugün de bedelini ödemek suretiyle inşallah oruçlu kabul eder. Kimdir mesela böyle bir işten aciz olan? Min nahvi şeyhil fani ve gayrihi. Yani şeyh-i fani, son derece yaşlı olan kimse veya Onulmaz hastalığı olan kimse. Adama bakıyoruz belki böyle vücudu dışarıdan sağlıklı ama midye, mideyle ilgili bir problemi var. Veya böbrekle ilgili bir problemi var. Dış görünüşüne aldanmak değil. Yani bir insana baktığımızda o insanı biz tartamıyoruz. Tıbbın söylediği, güvenilen bir doktor bunun tutmayacağını söylüyorsa o da artık bu şekilde kaza etmek yerine fidye ile bu işi tamamlama yoluna gidecektir. Peki bir sonraki cümle ve men lem ya'ciz an kadaihi, kaza etmekten aciz olmayana gelince lem yuc'al lehu el hurucu bil fidai, ona fidye vermek suretiyle bir oruç sorumluluğundan çıkma fırsatı verilmemiştir. Eğer sonradan kaza edecek gücü varsa fidye vererek bu sorumluluktan kurtulmaz. Ne gibi? Min nahvil murdi'i vel hubla vel merid vel misafir. Emziren anne, hamile olan hanımefendi veya hasta, iyileşebilen hasta veya yolcu. Bunlar kaza edecekler. لِأَنَّهُمْ لَمْ يُعْجِزُوا lem yu'cezu an aynil mefrudu. Çünkü bunlar farz kılınandan bizzat kendisinden aciz bırakılmadılar. Vel bedelu ebeden, buradaki bedel, bunun karşılığı olan şey ebedidir. İnnemâ yecibu, bedel ne zaman? İnnemâ yecibu, ancak gerekli olur. İzâ acezu an ityanil asli. Aslını yerine getirmekten aciz kalırlar ise o takdirde onların bir bedel yöntemine dönme fırsatları olur. O zaman vel bedelu, bedel ebeden, ancak innema yecibu, ne zaman vacip olur? İzâ acezu an ityanil asli. Orucu yerine getirmekten aciz iseler o zaman bedel onlara gerekir. Şeyh-i Fani gibi. Ama bunlar güçlü. Veya onulmaz hastalığı olan kişi gibi. Bunlar geçici hastalık, yolculuk zaten geçici ve işte doğum, hani hamile olan veya emziren hanımefendi gibi bunlar da durum değişik olduğuna göre kaza edecekler. Peki. Son bir diyor ki femen tetavva kısmını bir kez daha size söyleyeyim diyor. Muhtemelen benim zihnime göre İmam orada anlattı anlattı. Sonra ya şunu da söyleseydim diye düşündü veya benim gibi bazı konuları biraz böyle birkaç sefer sormayı seven, biraz daha böyle eksik anlayan bir talebe döndü. Böyle bunu sorunca Hazret diyor ki ve kavluhu, peki şu söze gelince diyor, daha önce de konuştuk ya, femen tetavva hayran.
Kim gönül rızasıyla, femen her kim tetavva'a gönül rızasıyla işlerse, hayran daha fazla bir hayır işlerse, daha fazla bir fedakarlık ortaya koyarsa, bu kısmı var ya ayeti kerimenin, nerede geçmişti bu? Hani şöyle bir geriye dönelim. Eyyâmen ma'dudat, oruç sayılı günlerdedir. Femen kâne minküm meridan, sizden kim hasta olursa, ev alâ seferin veya yolcu olursa, fe'iddetun min eyyâmi uhar. O esnada da orucunu tutamazsa sonraki günlerde kaza eder. Ve alellezîne, o kimseler üzerine de oruç vardır ki yutîkûnehu, onu tutamıyorlar. O, o kimseler üzerine vardır. Hangi kimseler yutîkûnehu, orucu tutamıyorlar? Ne vardır? Fidyetün ta'amı miskin. Bir fakiri doyurma fidyesi vardır her bir gün için. Peki, bir fakiri doyurma fidyesi. Diyor ki, devamında ne var? Femen tetavva hayran. Kim daha fazlasını gönül rızasıyla yaparsa, bu sözde diyor, yahtemilu vecheyni, iki yoruma açıktır. Burada iki anlam bulabiliriz. İki şey düşünülebilir, iki yorum düşünülebilir. Nedir? Yahtemilu birincisi ihtimal dahilindedir. Tetavva bil fidai. Fidye verme konusunda daha fazlasını verir. otuz lira vermek yerine altmış lira verebilir. Fidyeyi çoğaltırabilir. Yudaifuhu an savmihi. Yudaifuhu an savmihi. Yani bu Ramazan günlerinin güçlerindeki sıkıntısı sebebiyle, yani kendisini, hani ne yapıyor? Yudaifuhu, onu zayıflatıyor, an savmihi. Yani oruç tutmak suretiyle kendisini zayıfla, kendisi, kendisini zayıflatan oruç yerine, kendisini zayıflatan oruç yerine daha yüksek bir fidye vermeye çalışır. Yani madem ki tutamıyorum, öyleyse verebildiğim fidyeyi yüksek tutayım diyebilir. Peki ikinci yorum nedir? Ve yahtemilu, ikinci bir yorumda şöyle olur. Nedir o da? Femen tetavva, kim gönülden, gönül rızasıyla, gönül rızasıyla yaparsa, gönül rızası ile, gönül rızası ile bis savmi, orucu tutarsa, kim gönül rızası ile orucu tutarsa, fi aslihi, femen tetavva'a bis savmi fi aslihi, oruç günlerinde, buradaki asıldan kastettiği Ramazan-ı Şerif. Femen her kim tetavva'a, gönül rızasıyla, gönülden gelerek, gönülden gelerek gayret ederse bis savmi oruca, Ne zaman fi aslihi, oruç günlerinde fesame ve oruç tutarsa, yani femen tetavva'a birinci kısımda yorum şu, verecek olduğu fitreyi tutamadığı, kendini yorgun düşüren orucu tutamadığı için fidyeyi artırırsa, ikincisi kendini oruç tutabilmek için birazcık daha yorarak orucunu tutmaya çalışırsa diye mana vardır diyor. Peki bu söylediğinizi anlayabilmemiz konusunda bize bir örneğiniz, bir rehberiniz var mı ey imamımız diye sorarsak, diyor ki ve huve ke kavlihi, o şu söze benzer. Ve men tatavva'a hayran ve men tatavva'a hayran fehuve hayrul leh. Ne demek istiyor? Nereden getiriyor bunu? Şu ayeti kerimeye gidiyor. Diyor ki inne safa, hani hacda var ya, inne safa şüphesiz safa vel mervete merve min şairillah, Allah'ın alametlerindendir. Femen haccel beyte, kim beyti hac ederse, ev i'temara veya ümre yaparsa felâ cunâhe aleyhi, ona bir sorumluluk, bir günah yoktur. En yettavvefe bihima, bunları tavaf ederse. Hemen tetavva'a, kim gönülden işlerse hayran, daha fazla, daha fazla tavafı veya Kabe'deki, Beytullah'taki daha fazla zikri kendisine gönülden gerçekleştirecek olursa ayeti kerimesine benzer diyor. Orada nasıl gönülden daha fazla tavaf ve benzerlerini yapmak methediliyor diyor. Burada da femen tatavva'a hayran kısmında aynısı. Bizim okuduğumuz yüz seksen dördüncü ayet femen tatavva'a hayran ifadesi, hacla ilgili olan, ümre ile ilgili olan ayeti kerimede ve men tatavva'a hayran ifadesi. E baktığımız zaman bu ayeti kerimede Bakara suresinin yüz elli sekizinci ayeti kerimesi. Bakara yüz elli sekizinci ayeti kerimeye baktığımızda gayet net bir şekilde diyor görüyoruz ki Allah Celle Celaluhu insanlara şunu yapın buyuruyor. Sonradan da buyuruyor ki kim gönül rızasıyla daha fazlasını yaparsa o da hayır işlemiş olur. Ey Müslüman, oruç tutamıyorsan fidye vereceksin. Fidye verirken daha fazlasını verebilecek bir gücün varsa bunu da gönülden verirsen bu da makbuldür. Burada iki yorum var. İkinci yorum da budur diyor. Peki Bu ayet ne ifade ediyordu diyor. Ve men tetavva hayran yahtemülü ziyadete tavafi. Tavafın daha çok yapılmasını bize, tavafın daha çok yapılması şeklinde yorumlanabilir diyor. Ve yahtemilu nefsel hacci, haccın daha çok yapılabilmesi. Allah Allah, çok enteresan değil mi? Bir taraftan bakıyoruz, haccın kendisini, tavafı daha fazla yapmak ve haccı gönülle daha farklı bir şekilde ortaya koymayı da ifade eder. Ve yahtemilu aslet tatavvu'i, gönül rızasıyla iş yapmanın kendisini de ifade edebilir. Nedir o da? Enne külle ma yetetavva'u bihi fehuve hayrun leh. Kişinin gönülden yaptığı, gönülden yaptığı her şey onun için çok daha hayırlıdır. İzit tatavvu'u fil asli hayrun. Zaten gönülden bir şey yapmanın kendisindeki mana hayır demektir. Bereket demektir. Bir iş gönülden yapılıyorsa zaten o işte hayır vardır. Hani yemeklerde öyle değil mi? Aşçılara teşekkür ederken veya annemize teşekkür ederken veya eşlerimize teşekkür ederken, hanımlarımıza teşekkür ederken yaptıkları yemeğe iltifat olarak ne deriz? Sen bunun içine gönlünü de katmışsın. Bak tetavvu, gönülden iş yapmak. Bazen de sevgini katmışsın. E sevginin yeri neresi? Gönül. Onu katmışsın demek suretiyle onlara iltifat etmeye çalışırız. Elhamdülillah yüz seksen dördüncü ayeti kerimeyi tamamladık. İnşallah bundan sonraki kısımda yüz seksen beşinci ayeti kerimeden okumaya devam edeceğiz. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. İnşallah bu ayeti kerimeyi de tamamlamak nasip olur. Allahu Zülcelal'e emanet olunuz. El Fatiha.